İşte sizin adınıza ya da bir başka kişi adına e, sahte hesapların açılması falan.
Hı hı. Şimdi bu niye sizi rahatsız ediyor?
Ya bizi rahatsız ediyor yani e, şimdi yani biz arkadaşlar bir araya geldiğimiz zaman hani konuşuyoruz böyle olayları. Biz de yani bir video, evet hani biz de tanındığımız için dedik ki hani bununla ilgili bir video yapalım, bilgilendirelim.
Bunu mu konuşuyorsun? Ha, bir dakika. Tanınma olayını biraz açalım. Siz nasıl tanınıyorsunuz şimdi? Nasıl bunu tanımlayabiliriz?
Yani şimdi ben açıklayayım. Şu an Facebook üzerinden en çok tanınan insanlardan biriyiz.
Evet.
Yani yani bunu nasıl açıklayabilirim?
Peki bir şey söyleyeyim. Siz tanıyor muydunuz arkadaşları?
Ya ben tanımıyordum da yolda geçince, yani yürüyünce falan tanıyorlar mı insanlar sizi?
Tabii ki.
Evet.
Bir, bir arada yürüyünce mi yoksa ayrı ayrı olunca?
Yo, ayrı ayrı da yani yani bir arada bir arada yürüdüğümüz zaman Taksim'de insanların ilgisini çekiyoruz zaten.
Bir arada yürüyünce zaten tanımama gibi bir ihtimal yok.
Bir de
Hani saç yapımız
Ya
insanları ama
olsun.
saçtan dolayı çekersiniz yani.
insanları bir anlat mesela ki kaç yaş arası?
Yani Genç.
Genç, sizin
Ha biz sizi
Yani Evet.
yaşınızdakiler mi tanıyor? Ha.
bilmiyoruz da o yüzden ya
Halil
Yani
da Ali Sezai.
Sezai'yi bilmiyorlar, sizi bilmiyorlar.
Kızlar mı daha çok tanıyor?
ya Halil Sezai'yi bilmiyorsalar hani
Kendilerini bulmaya çalışıyor konuklar. Biz neredeyiz, nerede? Erol Evgin, hatırlıyor musunuz Erol Evgin?
<laughs>
ya sonuçta biz Facebook tarafından tanınıyoruz. Yani ablalarımız ise Twitter şeklinde.
Ablalar.
Yok ben Facebook'ta da varım da orada bilmiyorum ama nasıl.
Yani Facebook'ta tanınma şeklimizi ben size benimseteyim.
Ha pardon. Şimdi bu tanınmanın rakamsal bir karşılığını söyleyin. Ee, bence çok ilgi çekecektir.
Ee, şu an yüz otuz bir bin civarında
Bir şey söyleyeceğim.
Yok ama.
takipçim var.
Böyle böyle bir şey var mesela hani yani onlar Twitter dedin hani. Sizin açınızdan Twitter ya o kolay mı?
Hı hı.
Ya o bir şey değildir.
Ya Twitter, şu an Twitter çok zor. Ya biz Facebook'ta kendi çapımızda, yani şu an yüz otuz bir bin, şu an Türkiye çapında en yüksek Türkiye çapında
Bak duyuyor musunuz? yüz otuz bir bin kişi takip ediyor.
Ha, utandım. Utandım.
yüz otuz bir bin takipçim var.
Gerçekten. Beni bakayım kaç kişi takip ediyor.
Fe- Nerede? Twitter'da.
Arkadaşlar facebook nokta com
Facebook.
Facebook'ta.
bölü Serdar Kuzuloğlu. Ya bir takip edin. Bakacağım şimdi kaç. Bak dramımla kaç. on dört bin dört yüz kırk üç. Bakar mısınız? Şu sayfayı açar mısınız arkadaşlar? O kadar da gömlekli bir pozumu koydum.
Peki sizin özel bir sayfanız mı var yoksa?
Takip edin. Açsanız arkadaşlar.
Ya özel
Nerede bilgisayar?
Hesap.
Ha, profil.
sayfamız, bak özel, Aha,
Hesabınız mı var?
Al işte
Profiliniz mi var?
evet,
Üçünüze ait.
dramım burada.
Evet. Üçümüze ait profilim var. Ya benim normal kendi profilim haricinde bizim zaten kendimize ait sayfalarımız var. Hani benim profilimin sayfalarımız, yani biz bin, yani yüzlerce sayfamız var.
Sayfalar mı bir tane?
Çünkü biz Facebook artık kendimizi benimsedik.
Benim sizin. Peki pardon gel samimi olarak sorayım.
Hı?
Ne yapıyorsunuz siz Facebook'ta?
Ya Facebook'ta biz iletişim aracı olarak kullanıyoruz. Kimileri dini amaçlı, kimileri siyasi amaçlı kullanıyor.
Ne, neyle iletişim yapıyorsunuz?
İletişim derken sonuçta biz, bizim bir hayran kitlemiz var. İnsanlar bizim videolarımızı, benim kendime ait bir sürü videom var.
Hayran kitlesi.
Hani kome-, komedi içerikli falan.
Evet, ekranda da veriyoruz sayfanı.
Aha, komedi içerikli falan videolarım var. Hani insanlar beni takip ediyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Şimdi
Tabii ki hayır. Çok güzel bir şey bu ve sen kendi başına bir medyasın yani şu
Mesela
yani
ne yapıyorsun?
anda.
Hayata dair, her şeye dair fikirlerini mi yüklüyorsun oraya?
yani şu an hani bir sayf yani şu an hani bana hayran olmalarının sebebi kızlar.
Mesela niye insanlar sana hayran?
Yani özellikle onlar mesela.
Vay vay vay.
Hani kızlar sayesinde bu dereceye geldik. Onlara buradan teşekkür ediyorum şu an.
Kızlar.
Onlar sayesinde buralara yani.
Özellikle kızlar takip ediyor.
Ya özellikle kızlar takip ediyor.
Nerede peki bu kızlar?
Sonuçta ben bir erkeğim yani beni bir erkek takip etmez. Aksine beni kıskanan çok insan var. Ve yani sırf beni kıskandığı için beni takip edip bana küfür içerikli şeyler yazanlar da var.
Veysel Kılıçaslan.
Hı hı.
Yani yüz otuz bir bin kızın takip ettiği bir erkeği ben de kıskanırım yani, müsaade et. Böyle bir hak ver bize yani.
Tabii ki hakkınız var yani.
Tamam. Peki bir şey soracağım. Ee, şimdi diğer arkadaşlara da şey yapalım.
Hı?
Siz sustuğunuza göre daha mı az takipçiniz var sizin?
Yok, e, hayır.
Stajyer misiniz henüz?
E, hani zaman bizim de vardı. Benim hesabım çalındı mesela.
Çalındı.
Evet.
Ne oldu o? Haremle gitti.
Yani otuz bin kırk bin abone yani hay takipçi hesap gidince tamamen gitti yani.
Al işte. Şimdi ne durumdasın?
Ya şu anda yani fazla uğraşmıyorum ben arkadaşlara yönelik.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Fotoğrafları falan mı yayınlıyorsunuz sadece?
Şu an
Gençler
Ne var?
bizim Facebook şey profilimiz şu an.
bakın sonra bu, bu on on beş yıl sonra bu albümler duracak biliyorsunuz değil mi? Bu timeline olayı onun için. on beş yıl sonra bir bakacaksınız. Yani bu saç olayları çok kısa modalar biliyorsunuz değil mi? Benim prekazi enseli fotoğrafımı koysam burada sokağa çıkamam.
Evet biliyorum.
Yani insan pişmanlık duyabiliyor. Peki bir şey soracağım. Kaç takipçi var şimdi? Net olarak söyle.
Şu anda benim mi?
Evet.
E, on bin yüz elli sekiz ekrandan gördüğüm kadarıyla.
on bin. Ha. Senin ne kadar var?
Benim e, yirmi beş bin beş yüzdü. üç bin de arkadaşım var.
Evet. Peki şunu soracağım.
Film. O.
Bu işten para kazanabiliyor musunuz?
Yani ben kendi çapımda kazanıyorum yani onu baştan size belirteyim.
Ne yapıyorsun mesela?
Mesela bazı insanlar, mesela benim şu an yüz otuz bir bin, arkadaşımın bin abonesi var diyelim.
Hı hı.
O bana diyor ki sen benim abonemi beş bin yap, ben sana bir ücret karşılığında vereyim.
Allah Allah.
Ben de onu kendi çapımda ücret olabilir, kendi yakın arkadaşlarımın.
Ne yapıyorsun mesela?
Mesela şu an ben kendi profilimde onu yayınladığım zaman beni takip eden insanlar onu görüyor ve ona abone oluyorlar.
Tohum.
Ha, sen ondan para alıyorsun belli bir şeye karşı.
Ya para ya da yani manevi değer diyelim.
Kaç paraya yapıyorsun onu söyle. Bu seeding tarifesini bir alalım.
Manevi değer değil de.
Ya şimdi biz bunu ticarete dökmeyelim. Yani ticaret amaçlı yapmıyorum. Hani insanlar, insanları kırmadığım için. Şimdi ben bu işi ticarete dökersem ileride farklı şeylerle karşılaşırım.
Mesela.
Arkadaşım mesela bana rica ediyor. Ben de onu kendi arkadaşım olarak.
Ben rica ediyorum ya, bu on dört bin ne? Olmaz böyle bak, gurur meselesi yap.
Mesela o bana rica ediyor, kardeşim beni yayınlar mısın? Ben de onu yayınlıyorum. O da bana
Peki biz rica etsek bizi yayınlar mısın? Mesela bu kaçı olur?
hayır.
Ha, olmaz mı?
<laughs>
Yayınlamazsın.
Hayır diyor.
Niye yayınlamıyorsun ya? Neden yayınlamadığını söyle.
Ya ben kendi <laughs> ya aslında ben kriterimi söylüyorum.
Kriterin ne? Onun için soruyorum. Hı.
Kriterim yani ben üst, üst üste çok paylaşım yaptığım zaman insanlar sıkılıyor.
Güzel olsun. Hı.
Acaba bu çocuk ne zırvalıyor diyorlar mesela.
Hı.
Ya geçen haftaki videomuzda da öyle oldu. Biz, siz bir bizim, bizim bir videomuzu yayınladınız. İnsanlar dedi bunlar ne saçmalıyor diye. O yüzden biz zaten buraya geldik.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben merak ettim. Sizin yaş grubunuz kaç yaşındasınız?
on sekiz yaşındayız.
on sekiz.
on sekiz.
Hı.
Sizin arka, yani artık bu mu? Siz yani sizin yaş gruplarınız araların, aranızda böyle mi iletişim
Evet
Ya
kuruyorsunuz?
kesinlikle.
iletişim e, tabii ki yani.
Facebook üzerinden. Ne yap, kızlar giriyorlar, bir şey yazıyorlar. Sen ona cevap veriyorsun. Arkadaş grupları oluşuyor. Sohbet grupları mı oluşuyor? Bu mudur?
Ya amaç o.
Ya çoğu kişi e, cevap da vermiyoruz.
Gerçekten amaç o yani.
Yani gelen kutularımız beş yüz bin, iki bin.
Arasında değişiyor ama hani çoğu insan genelde çıkar amaçlı mesaj atıyor mesela. Hani beni paylaşır mısın, destek olur musun gibi.
Peki bir şey soracağım. Şimdi bu e, çabanın motivasyonu ne? Yani insan mesela yüz otuz bin kişi takip edince birisini ne oluyor?
Yani sonuçta hani bin kişi takip edilen bir insan olabilir. Bir de yüz otuz bin kişi.
Hı hı. Evet. Bu, bu aradaki fark ne oluyor?
E, o bin kişi aradaki fark yani insanın tanınma aşaması. Şimdi bin kişi takip edilen bir insan Taksim'de gezerse kimse tanınmaz. Ama ben çıktığım zaman insanlar bana güler yüzü davranıyor. Gelip resim çekiliyoruz.
Bedavaya bir hamburger, dön,
Yani ben şeyi merak ediyorum.
Yani
İnsanlar seni tanıyınca mutlu mu
tavuk döner oluyor mu?
e, sonuçta manevi tatmin diyelim buna bir.
oluyorsun? Nedir ya amaç?
Manevi mi sadece?
Yani manevi tatmin.
Bir tavuk döner.
İleride, ileride maddi de dönüşebilir yani. Şu anki daha yeni yeni ilerlemeye başladık.
Dizilerden belki teklif alırım mı diyorsun?
Ya diziler falan izliyorsa buradan onlar.
Bak Fatih
<laughs>
<laughs> Buradan mesajı gönderdik o zaman.
Fatih Fatih Sorkun demiş ki Veysel Kılıçarslan Yeteneksizsiniz programına çıktıktan sonra abonesini arttırdı.
E, Yeteneksizsiniz olayı biraz karışık aslında.
Yapma ya. Dur ona hiç girmeyelim zaten.
Ona hiç girmeyelim gerçekten de.
Kafam yeterince karışık.
Nasıl bir yetenek sergiledin orada?
Ya Yeteneksizsiniz programı ilk başta şöyle oldu. Beni ön elemeye çağırdılar. Ben ön elemeye geçtim. E, benim ön elemeye geçtiğimi söylediler ve
Pardon, sen hangi yeteneğe dair?
İşte.
ya benim kendime ait özel şiirlerim var.
Şiir.
Ha, şiir. Ben kendi yeteneğimi e, giderken paylaşırım.
Bizimle paylaşacak mısın bir şiirini? Giderken. Peki tamam. Seni şiirinle uğurlayacağım.
Tabii. İşte ben e, orada şiirimi benimsettim işte. Onlar da beğendiklerini söylediler ama son anda bir aksilik çıktı. Çok yoğun talepten dolayı bazı kişileri elemek zorunda olduklarını söylediler ve bana ulaşmadılar. Bu şekilde aradan sıyrıldık ve
Ama bir şey söyleyeyim. Bu takip sayısının şöyle bir yansıması yok mu? Bak öbür arkadaşlar nasıl borçlu gibi duruyorlar yanında. Konuşsanıza gençler. Sonra diyecekler ki hiç konuşturmadı.
yok, sorun değil zaten. Biz aramızda onun lafını yapmıyoruz. Sonuçta hani hepimiz
Bak onu da o söylüyor ama. Aramızda sorun yapmıyoruz da en çok konuşuyor. Evet, peki.
Ya ayrı bir güven oluyor tabii, yüz otuz bir bin abone nerede, on bin abone nerede? Yeni bahsettiğiniz fark yani.
Vay anasını ya.
Kesinlikle. Ama biz aramızda kesinlikle hani kardeşim beni paylaş dediğin zaman, paylaşmadığın zaman hani alınma gibi bir sistem olmuyor.
Ama ben şeyi, şeyi merak ettim. Ne kadar mesai harcıyorsunuz mesela? Bu yüz otuz bin şeyden ba- bir mesaiden
ya mes
Değil mi?
söz ediyoruz değil mi? Mesela fotoğrafları yeniliyor
ya
Üç habercinin konuğu olmak böyle bir şey işte.
musunuz? Evet.
anladım.
Buyurun bakalım.
<laughs> Hayır.
Soru yağmuruna tutulduk desenize.
Ya evet. Ne kadar mesai harcıyorsun mesela?
Ya mesai derken sonuçta hani ben emlakçı olduğum için ofiste oluyorum. Ofiste olduğum zaman boş zamanlarımda internetten işte resimlerimi, videolarıma atılan yorumları takip ediyorum. İnsanların bana bakış açısını ve ileride neler yapabileceğimi düşünebiliyorum.
Ne, neler yapmayı düşünüyorsun ileride?
Mesela şu an komedi içerikli bazı videolar yaptım.
Hı hı.
Ama gün geçtikçe tepki almaya başladım. Bazıları iyi tepki, bazıları kötü tepki.
Mesela markalar sana bizim reklamımızı yap falan diye geliyorlar mı?
Acaba tabii ki, tabii ki çok teklif geldi.
Yapıyor musun?
Ya işte değerlendiriyorum çünkü e, reklam amaçlı kullanmıyorum ben Facebook'u.
Hı.
Çünkü öyle kullanırsam zaten Facebook'um engellenir.
Değil mi?
Ben bunu sadece kendi kendi amaçlarım için kullanıyorum yani. Kendimi duyurmak için insanlara.
Siz de öyle kullanıyorsunuz değil mi? Hiçbir değişiklik yok cümlesi cümlesine.
Ya yok. Hayır, şimdi hani benim de hesap yüksek olduğu zaman zamanında e, teklifler yine bana da geliyordu.
Evet. Gençler bir arkanıza yaslansanıza rahat edin. Sanki hepinizin iki yüz bin abonesi varmış gibi. Buyurun. Evet.
Şey e, şimdi
Bak yine öne geldi. Yaslan.
Arkada.
e, otuz bin abone olduğu zaman farklı oluyor tabii.
Evet.
Daha çok tanınıyorsun. Tabii bu sistem yani daha üç ay oluyor hesap kapatılalı benim. Şahsen o zaman en yüksek sayılardan birisiydim ben de. Hani
Bana söylesen ben açtırırdım ya. Gerçek söylüyorum. Bundan sonra kefilim arkadaşlar size. <laughs> Menajeriniz.
Hocam bir iki yüz bine çıkayım da benim.
ya şimdi bir sistem var, hesabını çalıyorlar. E, çaldıktan sonra sayfalara ekliyorlar. O zaman kurtarma şansı kesinlikle olmuyor mesela.
Evet. Sen sen bana gel. Ama bir şey söyleyeyim şimdi Şirin Didem. Bakın yeni bir kuşak, yeni bir platform.
Evet,
Biz olayın
Evet var.
onu diyorum.
şimdiye kadar yeni medya tarafından bahsediyoruz. Burada işte belki bizim hayatımız boyunca, yani bu yaşlarda kadar e, sahip olmadığımız imkanlar, takipçiler, jargon, mücadele, çaba vesaire. Yani bir kişisel reyting savaşı bir anlamda da.
Tabii.
Yani yeni neslin şeyi ve
Bambaşka bir dü- dünya.
İş form, iş, iş biçimi.
bunun bunun kendine ait bir emeği var. Kendine ait terimleri var vesaire, taktikleri var. O zaman şimdi bizi bir sürü insan izliyor. Serpil Barlas'ın deyimiyle yetmiş milyon bizi izliyor. Ee, şunu sorayım. Sizin gibi sayfa sahibi, takipçi sahibi olmak isteyenler ne yapsın?
Yani eğer bir insan sayfa ya da takip edilmek istiyorsa ilk başta resim olacak. Bir insanın resmi onun kişiliğidir yani. Sonuçta hani bir kişinin bir bakışıyla insanı anlayabilirsin. Yani bir kız beni gördüğü zaman veya başka bir şahıs beni gördüğü zaman işte bu demeli.
İşte bu.
Yani sonuçta ben beğenmediğim bir insanı takip etmem. Beni beğenecek ki takip edecek. Bunun yanı sıra kendime ait yani duygu bir beğenme.
Duygu beğenmek midir yani? Kadın erkek şeyi midir orada?
Yani sonuçta bir insanı bir bakışta anlarsın. Ben bu insanı takip etmeliyim demelisin. Yani onun çekici, çekici yönleri olması lazım. Mesela ben bundan sonra mesela videolarım yayınlanmaya başladı. Kendime ait videolarım. Videolarla daha çok çekilmeye başladım. İnsanlar diyor acaba bu hafta ne yayınlayacak? Acaba bana da yeni fikirler veren insanlar var.
Hı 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 hı.
Şu an hani gelen kutusu on binleri geçti. Çok takip edilme var. Hepsine buradan zaten selamlarımı da iletiyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de aracı oluyoruz. Bir sürü de izleyici yorumu geliyor. Hani şey e, diyor ki mesela bir izleyicimiz Bekir Çakmak. Oradaki haberciler e, yadırgayabilir ama diyor o gençlerin çoğu şarkıcıdan, o gençlerin çoğunun şarkıcıdan farkları şarkı söylememeleri, psikoloji aynı, hayat idealiyle benzer diyor. Yani bu bir anlamda aslında bir şöhret e, yarışı. Ben öyle yorumluyorum.
Yani doğru.
Yani yadırgamış falan da değilim diye.
Evet.
Ee, tabii hani kıskanan var, anlamsız bulan var vesaire. Ben mesela işin e, şey, mesela Ekim Nazım Kaya demiş ki takipçi dışında hiçbir şeyden bahsedemeyen gençler görüyorum. E, bence doksanlar böyle olmasa iyiydi diyor. Mesela e, Sizin için bu yaptığınız her şeyi yapsanız da üç yüz kişi takip etse bu bir mutsuzluk kaynağı olur muydu? Bunları yapmayı bırakır mıydınız?
Tabii ki olur. Yani sonuçta benim, yani ben bir şey yapabiliyorsam, beni takip etmeyen bir insan olmasa ben neden yapayım ki?
Ya Bırakır mıydınız, bırakmaz mıydınız? Öyle mi?
Sonuçta hani beni takip etmeyen insanlar olmadığı ben bir iş yapmam. Sonuçta bir insan beğeniyorsa ya da yüz insan beğeniyorsa tabii ki farklılaşır.
Hmm.
Beni bin kişi beğenip izliyorsa, yüz kişi beğenip izliyorsa ben bin kişi tercih ederim. Sonuçta
Bu mesela bir değişim değil mi? Yani birçok şeyi mesela ben şunu düşünüyorum. Şiir yazsam e, kendi başıma yazabilirdim.
İşte bi- bireyselleşme.
Mesela kimse beğenmese bile belki yazabilirdim.
yani sonuçta o yani şiir konusu biraz derine dayanıyor.
Yo yo hani örnek olarak diyorum.
Benim de kendime ait şiirlerim var zaten.
Bence sizin yani şimdi bu üçünün varlığı e, diyoruz ya hep bu e, sosyal medya demokratikleşme diye, işte demokratikleşme bu bence.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bireyselleşiyorsun ve tek başınasın işte.
Kesinlikle.
Kim kur? Peki ne olacak?
Ne olacak? <laughs> İlerleyeceğiz.
Yani mesela siz otuz yaşınıza geldiğinizde sizce nasıl olacak e, sosyal medya?
Ya sonuçta gün geçtik ya sonuç ya sonuçta gün geçtikçe aklımızdaki fikirler değişiyor.
Ne çıkacak mesela? Yenilikler neler olacak?
Mesela bugün ben videolara yönelik davranmış olabilirim.
Mesela.
İler, ilerleyen zamanlarda belki mesela
Ya senin hayalin ne mesela? Diyebiliyor musun? on sene sonra kesin şöyle olacak diyebiliyor musun?
ya sonuçta şu an bir öğrenciyim ve okuyorum. Eğer ideallerim dışına çıkarsam bir ya şu an şiirlerim var zaten kendime ait.
Hayır, sen, sen ne olacaksın diye sormuyorum.
Ha.
E, sosyal medyanın gidişatı ne olacak? Neler yapılabilecek?
Ha, onu baştan size söyleyeyim. İnsanlar sosyal medyayı farklı amaçlarla kullanıyorlar. Kimileri dini amaçlı, kimileri siyasi amaçlı, kimileri örgütlenme amaçlı. Yani bu sonuçta sosyal medya. Herkesin kişisel bir profili var. Sen bunu gidip dini amaçlı ya da siyasi amaçlı kullanamazsın.
Peki sence ne amaçlı kullanılmalı?
Ya bence sonuçta iletişim kurmak için kurum yapmanız lazım.
Ama yani iletişim deyince öyle genel bir kavram ki.
Nasıl bir iletişim?
Ee, ne iletişimi?
Ne, neyi, neyi ileteceksin?
Neyin iletişimi var?
Ya sonuçta ben bir arkadaşıma ulaşmak istersem Facebook aracılığıyla ulaşabilirim.
E tamam, bunun için insanların seni takip etmesi şart değil ki.
Ama sonuçta e, takipçi sistemi zaten o benim video ve resimlerimden dolayı takipçi sistemi.
Hı hı hı.
O normal kişisel profilim dışında.
Ama bence burada hedef daha farklı. Yani takip edilmek, işte biraz daha ünlü olmak, daha çok insana ulaşmak, değil mi? Bu farklı amaçlarla kullanılacak bir şey
Yani.
Yani olayı e, ekran başındaki insanların da kafasında oturtabilmesi için soruyoruz.
galiba.